Efendim, e, Ankara'dan sizlere sesleniyoruz. Özellikle tüylü dostlarımız e, söz konusu olduğunda onlar için ilk gideceğimiz shoplar neresi oluyor? Tabii ki Pet Shop oluyor. E, Ankara'da e, Yunus Bey'in ziyaretine geldik. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Benim ismim soy ismim Yunus Toprakkaya. Bu işi iki bin altı iki bin yedi yılında başladım.
Pet Shop.
Aynen.
E, şimdi hangi e, evcil dostlarımızın ürünlerini buralarda bulabiliyoruz?
Genellikle kedi, köpek, kuş, balık vesaire gibi ürünlerle karşılaşabiliyorsunuz. Tüm ürünler mevcut.
Peki şunu sormak istiyorum. E, artık biliyorsunuz eskisi gibi değil. Eskiden gerçekten pet shoplar daha e, küçüktü. Her aradığımızı bulamıyorduk. Sadece yiyeceğini, içeceğini. Ama şu an öyle değil. Şu an artık e, sektör de bayağı genişledi. Sektör ilk başladığınızda nasıldı, şu an nasıl?
Önceden daha ağırlıklı olarak kuşa ve de balığa önem veriyorduk. Şu anda e, her- yüzde kırkının yüzde ellinin evinde kedi ve de köpek mevcut. O yönden ağırlığımız kedi ve de köpek üzerine.
Peki özellikle e, kedilerin çoğunlukta olduğunu düşünerek soruyorum. E, kedi dostları olan insanlar e, alışveriş yaparken nelere dikkat etmeli?
E, aldığı ürünlerin tarihlerine, kullanım tarihlerine dikkat etmeliler.
Bunlara çok fazla bakmıyoruz aslında. Bu çok önemli bir şey.
Aynen. Tabii ki çok önemli bir şey. Yani kullanım tarihleri çok önemli bir şey. Yani e, yurt dışı ürünlerinden ziyade yerli ürünlere daha çok e, talep artması gerekiyor. Bu yüzden bu yüzden dolayı tabii ki aynen.
Sadece köpek için değil bu, pardon, sadece kedi için değil bu arada, değil mi?
Tabii ki tabii ki.
E, köpekler için de geçerli bu.
Aynen geçerlidir.
Peki gelelim aksesuarlara. Artık hani evimizin bir köşesinde onlara da bir yer, onlara da bir alan yaratır olduk. Bu anlamda burada neler satılıyor?
E, kedi elbisesi, kedi montları, kedi köpek yine montları, elbiseleri, tasmaları, papyonları, kedi ağız, köpek ağızlıkları hepsi mevcut.
Aynı zamanda evleri ve taşıma çantaları. Eskiden çok fazla alternatif yoktu. Şu an çok fazla alternatifimiz var.
Tabii ki tabii ki şu anda yeni kedi ürünlerinde kedi parfümü, köpek parfümü ürünleri çıktı. Ondan sonra değişik değişik ürünler var yani artık.
Peki e, kullanma konuları ne kadar sağlıklı ya da sağlıklı mı? Bunları alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Yani yine tekrardan dediğim gibi kullanım ürünleri sağlıklı. Zaten sağlıklı olmasa Tarım ve Orman Bakanlığı buna izin ve de onay vermez. Yani eee, şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi öncelik tarih. Tarih.
Tarihleri mutlaka göz önünde bulunduruyoruz. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum efendim. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yolculuğumuza hız kesmeden devam edeceğiz efendim. Nerede mi? Sürpriz olsun, izliyoruz.